Evet millet, oyun testlerinden herkese merhaba. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi yine <laughs> Hex'teyiz.
Heh.
Neyse. Yanımda yine Arda var.
Evet, herkese merhabalar Pro Boylar ve Pro Girl'ler. Ben ProManTheRage ve bugün Hexxit 4. Benim için 4, onun için, senin için kaç?
3.
3 mü? Sen fakirsin. <laughs> Ve hala hastayım.
<laughs> Gel.
Brutal vokal yapacağım.
Gel.
Ve insanlar beni Skype'ta aramaya devam ediyorlar.
<laughs>
Aramayın. Görünmez. Ma sen ne yapıyorsun? Vururum sana böyle. Benimkinin özel yeteneği var. Şöyle Soul Reaper böyle böyle tam böyle diye şöyle bir vuruyor ama vuramadım.
Benim de çekme yeteneğim var havan kime?
Herkes çekebiliyor. Benim de çekme yeteneğim var. Çekiyorum çok güzel.
Bak.
Ayıp yap.
Gel. Allah Allah.
Geleyim mi peki? <laughs> Hadi neyse oğlum, şey yapalım, bir şeyler yapalım hadi yeter.
Neyse. Arkadaşlar biz şöyle bir karar yaptık işte. Arda şöyle bir yere gidelim dedi.
Creeper sandım lan ben bunları. Evet.
Ve gidiyor.
Şimdi şöyle bir yerlere gideceğiz. Oralarda bir yerlerde.
Bu arada Diamond set yaptım ben. Arda ile ikimize işte.
Evet. Aslında ben de yapacaktım ama çok alçak gönüllülük yaptı kendisi de bana.
Baya. Ya sen bırak bırak. Sen fakirsin şimdi.
Fuck you, sen fakirsin.
<laughs>
Ben fakırım. Bu arada gideceğimiz yer büyük ihtimalle şurası olacak. Marker ne diyelim oraya? Peter Marker iş.
İşaretle de şimdi kaybolmayalım.
Yapacağım espriyi sıçayım. Bence de Peter Marker. Peter Parker, evet.
Öl öl. <laughs>
Bence de ölmem lazım benim. Neyse, evet. İşaretlediğimiz yer Village oluyor. Village deyince aklıma pastırma geliyor. Ben de bilmiyorum neden. <laughs> Pastırmaya gidiyoruz. Aa, yıldırım çaktı. Yıldırım bile çakıyor, biz çakamıyor. Aa, Furkan'ı buldum. At. At kıçı.
Abi önüme çıktı.
Hayır dost. Eski at kıçları. Aa, beaver şey kunduz.
Kunduz mu?
Kunduz da yarak gibi atıyor.
Allah. Oha. Abi burada çok sıçtan boktan bir şey var.
Kunduz ne düşürüyor lan? Scrap meat diye Simpson'un bir şey düşürüyor. Village buldum. Evet, Village buldum. Gerçekten Village buldum ama serial lazım. Ama serial lazım. Arkadaşlar lütfen serial bulun. Evet, Skype düştü. Neyse, Furkan birazdan girer Skype'a. Furkan şey oldu. Neyse. Village buldum. Çok güzel village buldum ama serial lazımmış. Arkadaşlar lütfen serial. Furkan ne oldu la daha demin?
Arda ağzına osurayım. Kim geldi?
Benim ağzıma niye osuruyorsun? Sen düştün.
Angus sen düştün. <laughs> Hayır lan.
Hayır, sen düştün. Benim internet baktım ben 4 yıldız yanıyor mu? 4 yıldız ne lan?
Abi sen düştün.
GTA'yı sardım. <laughs> 4 ışık yanıyor modemde.
Bende sorun yok.
Ya abi yardım et.
He.
Ölüyorum.
Neredesin? Neredesin?
Fatma Gül oluyorum. Çabuk gelsen bu sene.
Bu sene geleceğim.
TP'len. Kafamda şeyler patlıyor.
<laughs> Kafamda deli sorular.
Bir şey patlıyor da ben de görmüyorum.
Creeper'lar falan mı?
Yok be, Creeper'dan daha bok şey.
Bu ne lan? Oha!
Boss da.
Bu ne? Ay pardon. <laughs> Pardon.
Yani yapıştırdım bir tane de. Neyse.
Abi.
Abi şurada çok güzel bir şey var. Dur şurada bir yemek yiyeyim.
Şu arada şöyle bir item var bende. Alkahest diye ne işe yaradığını bilmiyorum. Üstünde Allah gibi bir şey yazıyor. <laughs> Bilmiyorum, anlamadım yani.
Arkadaşlar kusura bakmayın, hep böyle ahsaklar olabilir.
Aha, Dungeon. Nasıl bir dungeon lan bu?
İşte çok boktan bir kır şunları.
Siktim bile. Ya aslında bunlara Dungeon Grinder falan. Oo, Stone şey.
Allah. Allah. Abi şey var mı? Neydi o?
Abi sana dalıyor.
Anam.
Seni tecavüz seni sonra niye Fatma Gül ediyorlar seni diyorsun.
Tepede de mi var ama?
İşte bu yüzden.
Allah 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 Allah. Ananı avradını, ananı avradını.
Oha slime.
Oha, tecavüz.
Oha!
Tecavüz.
Abi bu kadar slime'ın amacı ne?
Abi lan. Hız manda pasif
Abi şunu kır, bir şey yap.
Dur lan dur, kıramıyorum. Vuruyorlar şeref.
Az siktir.
Aa, zombi kafası.
Şu Fraps'i de sikeceğim. Şeyi de ya nasıl bir lagdır bu abi ya.
Oo, bana çok güzel.
Abi canavar bilgisayarımız var. Fraps.
Harbi Fraps'ta bir boklar var.
Bu ne lan, şey gibi, yapay vajina gibi. Glided Living Metal Shield. Hoşuma gitti. Siktir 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 siktir.
Of of.
Sandıktakileri falan sen al bence.
Bir dakika dur. Kömür.
Ama Ender Pearl lazım bir şey.
Şey yapıyorum ya, neydi o? Torch. Yani.
Tamam. Amına
Yani şu sandıktakileri de şöyle bir atayım.
bugün çok stresliyim, fazla küfür edebiliyorsam konuşamadım da.
Tamam. Bu sene anlatacaksın inşallah.
<laughs> Fazla küfür edersem lütfen şey yapmayın o yüzden.
Yani.
Yani.
Hiç.
Furpelt, murpelt, seks. Bir sürü şey var.
Neyse.
Hadi gidiyoruz.
Oha.
Gece olmuş bu arada dışarıda, çok güzel.
Allah be. Abi.
Allah! Cihat çağrısı yapıyoruz. Hadi. Allah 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 Allah.
Abi.
Bunu bu kır kır bunu asiktim bu. Bununla mı kıracağım ne? La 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 yapay vajina ile şey kırmaya çalıştım. Vala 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 va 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 ne bu?
Lan. Ay ananı. Of. Ölün lan.
Ne bu? Sen kimsin?
Chestleri açsana abi.
Abi Ha, fighting yapıyorum burada.
Adam. Ya. Sana tavsiyem hızlı hızlı üste çıkalım.
Ben kendim açtım. Evet.
Çünkü
Evet tamam, sik bunların hepsine. Aa!
oha ne oldu?
Abi şu amına kod...
Küçücük ama
Spider'lar.
küçücük herifler.
Sik meraklısı bunlar ya.
<clears throat> Bir dakika abi. Ölüyorum ben, dur.
Ben bir ölüp geleyim diyorsun ya.
<laughs>
<laughs> Tamam, ben de biraz bekleyeyim burada. Sonra yukarı çıkarız.
Arkadaşlar, aa büyük kitabı. Yeee, büyük kitabı buldum. Ama bir bok yaramıyor. Şunu da at.
Ah.
Abi.
He.
Yok sen demedim.
He.
Neyse hadi. Torch var mı?
Hadi gel yukarı çık çık. Önce sen çık, bayanlar önden. Ay.
Aa.
<laughs>
Espri ama ne olur. Okurayım lütfen.
Espri yaptı kertenkele, götünü vurdu oyun tesisleri.
Oha. Yerden yere.
Ay oyun tesisleri pardon.
Bak. Bak.
Oyun tamam.
Tamam sus sus. Sen söyleme.
Tamam peki.
<laughs>
<coughs> Oha.
Sıç sıç.
Aşırı baslı bir öksürmeydi o böyle. Bas drop yapacaktım. <coughs> Böyle. Evet. Demek ki neymiş?
Ay, aşağı düşeceğim.
ProManTheRage hasta olmamalıymış. Ve ilginç bir şey var ki hastayken de şarkı söyleyebiliyorum. Hiç etkilemiyor.
O da güzel.
O da güzel. Aa, Magic Essence.
O ne be?
Bilmiyorum.
Az sıçtır.
Büyü esansı.
Galiba boss'a geliyoruz. Çok az kaldı.
Amına koyayım, amına koyayım. Bana tecavüz ediyorlar ve benim Soul Reaper mıdır ne boktur o gitti bende. Ben de o gitti.
Hayır.
Beni ağzımı sikmeye geliyorlar.
Lan lan lan.
Oo Fred, o bu ne lan? Bak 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 ne bulmuş ya. Ağızlarını sıçacağım. Frezarite Sword.
Abi gel yardım et. Bana burada sıkıştırıyorlar.
Ya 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 ya. Bu ne? Dur dur ben asiktir.
Ha, öyle Allah ben de gittim.
Bu ne amına koyayım ya. Öldü mü ölme?
Yok lan ben ölmedim.
Ha, ölme ölme. Sıçarım bacağına. Evet ben canım dolana kadar dinleneyim şöyle.
İner.
O arada.
Ha, adam da beni Fatma'yla yapsın.
Evet. <laughs> İşte istediğim buydu.
Evet. <laughs> Evet diyor bir de.
İşte istediğim bu falan.
Oha, oha nasıl çıkacağım lan ben oraya?
Aslında ben en mantıklısı şey gidip şuraya şey yapayım. Oha.
Os, hus, hus.
Abi boss'u sen ne kadar aşağıya attın?
Abi ağacın tepesine attım.
Siktir.
<laughs> Ağacın tepesine.
Ha, en aşağıya mı attın?
He?
E ben nasıl oraya çıkacağım? Gideceğim.
En aşağıya dediysem yani. Gel yanıma gör, ağacın tepesinde abi.
Abi benim...
Ağzına sıçacağım.
<laughs> TP'len.
Doğru bak, mantıklı.
Dur bir dakika, şurada TP'lenme de. Kimi de sıç.
Sıfır TP'len de TP'leneceğim hadi.
TP'len çabuk çabuk çabuk.
Seks. Ne?
Çek götünü çek.
Ho siktir, düştüm.
Çabuk. Hey. Aşağı attım.
Amına kodumun golemi, amına kodumun golemi ya. Abi.
Aa, Cuma. Aa, Cuma. <laughs> Çok fena sıç.
Lütfen öldür şunları.
Oha, sıçtır sıçtır.
Abi dur ben.
Sıçtım, sıçtım ağzına, sıçtım ağzına, sıçtım ağzına.
Sıçtın değil mi?
Dur. Gel buraya. Gel buraya.
Ben sence şey yapayım mı? Diamond'dan Giant Dalgametre Sword.
Oha, oha. Ha sıçtır, ha sıçtır. Bırak, bırak. Hayır. Son kalbimi çek, yanına çek. Çek.
Hayır hayır ölme. Sikerim belanı.
Allah.
Ölme, geliyorum. Neredesin sen?
Aa. Son kalbimde.
Neredesin lan?
Abi arkandayım, nereye? Of sokayım. Yanına şu ışınlanma şey var ya. Kilitledi kendine, bırakmıyor ipne.
Abi nerede bu?
Ne bileyim abi, oradaydı en son. Ankut ya. T orada.
Tamam, ikimiz dalıyoruz, ağzını sikiyoruz.
Allah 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 Allah. Bu anan anan. O. İki kalp. İki kalp. İki kalp. Ben kaçar abi.
Enchant yaptım. Kılıcımı.
Abi dalsana.
Nerede?
Dalsana. Beynini patlatacağım şimdi.
Dalacağım dur.
Dal şuna.
Dalacağım dur.
Aa dur, altın apple'ım varmış benim. Allah. Allah kahretmesin.
Amin. Benim okum var değil mi?
Heh, yedim altın apple. Allah Allah Allah. Ana dur. Al, sıçtım ağzına. Allah çarpsın, sıçtım ağzına.
Tamam, ben buna ok falan atıyorum.
Sıçtım ağzına, sıçtım ağzına.
Destek Aragorn'um ben.
Ölüyor, ölüyor.
Aragorn ne lan? Legolas'ım ben.
Ölüyor, ölüyor, ölüyor.
Legolas, Legolas, Legolas.
Az kaldı, ölüyor.
Belasını sikiyor golemin Lego.
Vallahi ölüyor, az kaldı. Ana. Allah öldü, son, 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 son.
Evet.
Cuma.
Evet. Evet.
Yeah.
Evet. Bir ilk defa hilesiz öldürdük şu pezevengi.
Çak, çak, çak.
Çaktık, tamam.
Tamam al çak.
Fuck you.
Ya buraya.
<laughs> Tamam. Neyse.
He? Şey, kendimizi şey yaptım ben. Yürü bak.
Ağzımı sıçtı, evet belli. O değil de bir şey söyleyeceğim. Bütün itemler sana geldi yine.
Valla.
Evet.
Cuma.
Yine ben cünübüm.
Abi şöyle bir şey geldi.
Lan dur.
Birkaç item bana ver bari.
Bak bu geldi.
Ne bu?
Oo kırılma.
O Master Spawner değil mi lan bu? Oha, o mu geldi?
He?
Abi bu Yellow Chocobo şey spamlattırıyor. Şey hani tavus kuşu dalga metreleri var ya. Oha, çok güzel şeyler gelmiş lan.
Kırılmazlık iki şey geldi bu.
Vallahi harbi çok iyi.
Oo. Altını kırınca al bu sende kalsın.
Ne bu, ne bu? Ha.
Bu. Al bu.
Uuu, Meteorite X.
Al sana bir tane daha vereyim bundan. Ender.
Uuu, Magic Mirror.
Al bu.
Magic Mirror ne lan?
Diamond'ını al yarısını.
Ah.
XP'ler bende kalsın lan. İşte.
<laughs>
Hadi gel ortaya atıyorum bak.
Kendimi çok seksi hissettim şu anda.
Abi çok fena itemler geldi.
30, 31 level'ım. İşte bu.
Diye. <laughs>
Neyse hadi videoyu burada bitirelim.
Dur be. Kısa olmadı mı abi?
Nasıl kısa olmadı abi? Bu gayet video oldu.
Neyse tamam.
Ya 50 dakikalık mı çekelim yani?
Tamam. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup yani bana abone olun. On olmayın. <laughs>
En çok bana abone olacaksınız. En çok bana. Şaka yapıyorum tabi.
Tamam neyse.
Ama Furkan da en çok abone olmayı yani. Eşit eşit davranın. <laughs> Hem bana hem ona abone olursanız seviniriz.
Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Tamam, bay bay.
<laughs> Güzel oldu aslında.
Aslında güzel oldu. Senin şu kıçın niye böyle? Niye böyle kıçın?
<laughs>
Kıçını sikebilir miyim? <laughs>